Herkese merhaba. Toplumda özellikle çok çalışmaya bağlı olarak son zamanlarda çok sık görülen, hele bugünlerde bir de salça yapıyorlar, işte kavanozlara koyuyorlar. Kavanozu bu kıvırma hareketleri var. O kıvırma hareketlerinden dolayı tenisçi dirseği dediğimiz tendinitler oluşuyor. Bu tendinitler insanlarda ellerinde güç kayıpları, ellerinde uyuşmalar, ağrılar, gece uyandıran ağrılar gibi birçok semptoma neden olabiliyor. Ve bu kişinin hayat standardını çok engelliyor. Biz burada ne yapıyoruz? Burada bir mezoterapi, proloterapi karışımı bir uygulamayla kişilerde %90'a yakın o tendinitlerinde bir başarı sağlıyoruz. Nedir? Bunlarda kesinlikle kortizon yoktur. Vatandaş onu çok merak ediyor. Bizim kliniğimizde kortizon uygulaması yoktur. Bizim kliniğimizde kortizon bırakın ağrı kesici uygulaması dahi yoktur. Çünkü biz burada geleneksel ve tamamlayıcı tıp uyguluyoruz. Geleneksel tamamlayıcı tıpta zaten ağrı kesici versek klasik tıpa girer. Biz diğer yöntemlerle hastada iyilik hali sağlamaya çalışıyoruz. Nedir tendinitteki şey? Buradan bir serum ve jetokaini karıştırıp tendinitin oluştuğu noktalara yaklaşık 3 noktadır, fazla da değil. 1, 2 ve 3 nokta. Bu 3 noktaya 0,5 milim veya 1 mililitre oralara verdiğimizde yaklaşık bir 2-3 gün ağrı çekiyor. 2-3 günlük ağrının sonunda ağrılarında hafifleme başlıyor. Yalnız bu tendinitlerde mutlaka ikinci ve üçüncü seansı yapmamız gerekiyor. Hastalardaki en büyük sıkıntı şu, ben çok iyi oldum diyor, gelmiyor. İkinci seansınızı, üçüncü seansınızı mutlaka yaptırın. Mutlaka yaptırın. Neticede hiçbir yan etkisi olmayan bir tedavi, hiçbir size zararı olmayan bir tedavi, tamamen doğal bir tedavi neticede ve bu tendinitin %80, %90 başarı oranıyla tedavi edilmesi mümkündür. Teşekkür ederim.